Dokuzuncu soru. Aynı nitelikteki yedi işçi günde iki saat çalışarak on günde dört yüz yirmi birimlik bir işi bitirdiklerine göre aynı işçilerden üçü günde dört saat çalışarak beş günde kaç birimlik bir işi bitirebilir? Sevgili arkadaşlar, burada işlerin oranı şöyle: birinci iş bölü ikinci iş eşit birinci işle birinci işle ilgili verilenlerin çarpımı bölü ikinci işle ilgili verilenlerin çarpımı denklemiyle rahatlıkla bulunabilir. Bakın burada birinci iş dört yüz yirmi birimlik işi yapıyorsunuz. dört yüz yirmi birimlik işle ilgili verilenlere baktığınızda bu işi yedi işçi günde iki saat çalışarak on günde tamamlıyormuş. Bölü, bölü. İkinci işi soruyor arkadaşlar. Kaç birimlik iş bitirilebilir dedi. Buna x diyelim. Dolayısıyla ikinci işle ilgili verilenler aynı işçilerden üç tanesi günde dört saat çalışarak beş günde bu işi bitirebileceklermiş. Dolayısıyla burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda iki tane on yirmi, dört kere beş yirmi, bunları sadeleştirdiniz. yedi ile dört yüz yirmiyi sadeleştirdiğiniz zaman burada altmış kaldı. Dolayısıyla altmış bölü x'in bir bölü üçe eşit olduğu bir yerde içler dışlar çarpımı yapacak olursanız x eşittir yüz seksen olur ki istenilen doğru cevap B şıkkı olabildi.